Evet arkadaşlar, son dersimizde bu sayfada kalmıştık. Çarpmayı işlemiştik. Şimdi aynı çarpma gibi bölmeye bir bakalım. Bölmede aynı özellikleri uygulayacağız ama kendine has olacak. Evet. Bölmede ne uygulamamız gerekiyor arkadaşlar? Yine bölme yazalım hemen. Aynı çarpmada olduğu gibi iki kural altında işleyeceğiz. Birinci kuralımız ne olacak? Tabanlar eşit, üsler farklı o halde. Üsler farklıysa ne olur diyeceğiz? Çıkarılır. Tabanlarımız eşitse üsler çıkarılır. Yani x üzeri a bölü x üzeri b dediğimiz şey x üzeri a eksi b olmuş olacak. Peki ikinci durumda ne olacak? Tabanlar eşit değil. Bu sefer tabanlar farklı. Üsler eşit halde ise ne yapıyoruz? Tabanlar bölünüyor arkadaşlar. Tabanları bölüyoruz. Kuvvet aynen kalıyor. Yani x üzeri a bölü y üzeri a dediğim şeyde tabanları bölüyorum. X bölü y üzeri a demiş oluyorum. Umarım anlaşılmıştır. Soru çözer, çözümü yaptığımızda örneklerini bol bol göreceğiz arkadaşlar. Dedim ve devam ediyorum. Güzel örnekler varmış. üç tane soru. Şimdi bu soruları hep beraber çözelim bakalım. Kalemimizin rengini değiştirelim. Okunaklı bir renk olsun. Tamamdır. üç üzeri x eşittir a ise üç üzeri x artı ikinin a cinsinden değeri. Takıldığınız bir noktadır aslında cinsinden yazma olayları arkadaşlar. Bunu bir halledelim şurada. Ee, basitinden başlayarak ileriye dönük kendinize geliştirebilirsiniz. En basit şeklinde gelen bir soru tipidir aslında. Sıkça sorulan bir soru tipidir ama en basit şekli de budur. Şimdi bakalım. üç üzeri x eşittir a dediğine göre burada benim bir değiştirme yapma durumum söz konusu değil. O halde ne yapıyorum? Değiştirmeyi diğer kısımda yapıyorum ki cinsinden yakalayabilelim. Hemen bir ok çıkartıyorum. üç üzeri x artı ikiyi demek ki tabanlarım aynıymış ki üstlerim toplanmış diye düşünerekten x artı ikiyi üç üzeri x çarpı üç üzeri iki şeklinde parçalıyorum. Buradan sonra üç üzeri ikinin zaten ne olduğunu biliyorum. dokuz. E, üç üzeri x dediğim şey de bana soruda verilmişti. Hemen bunu alıp yerine getirip yazıyorum. üç üzeri x yerine de a yazmam gerekli. O halde üç üzeri x dediğim şey a ise dokuz a olmuş oldu. Yani alın işte üç üzeri x artı ikinin üç üzeri x cinsinden değerini yazmış olduk, elde etmiş olduk. Gelelim ikinci soruya. on beş üzeri x eşittir altı ise üç üzeri x artı bir Çarpı beş üzeri x ifadesinin değeri kaçtır? Bakın yine burada bir parçalama yapmıyorum. Aynı parçalama yapa yapmadığım gibi bu tarafta da düzenleme yapıyorum. Nasıl bir düzenlemedir bu? Bakın üç üzeri x çarpı üç üzeri bir dediğim şey zaten üçtür. Çarpı beş üzeri x dedim. Düzenleme yaparsam on beş üzeri x'in değerini bildiğim için tabanlar farklı ama kuvvetler eşit hali olduğundan dolayı üç çarpı on beş üzeri x demiş oluyorum. E benim on beş üzeri x dediğim sayı neydi arkadaşlar? altı idi. O halde şuradan devam edersem üç çarpı on beş üzeri x yerine altı yazıyorum. Cevabım altı kere üçten on sekiz gelmiş oluyor. Haydi bakalım. Hmm, toplamayı anlatırken bunu ayırt edebilmemiz lazım diyordum. Dikkatli olun diyordum. Şu kısmı iyi yakalamamız lazım. Sayfamızı ayarladıktan sonra. Şimdi beş artı beş artı beş artı toplama yapılıyor arkadaşlar ve üslü sayı değil hocam bunlar demiştik ama aslında üslü sayıydı değil mi? Hepsinin kuvveti binde bir var demekti. Hepsinin katsayısı bir demek oluyor burada aslında. beş, beş, beş kaç tane? üç, dört, beş tane. O zaman beş çarpı beş diye yansıtıyorum. Bölü bir, iki tane beş üzeri iki olduğuna göre iki tane iki çarpı beş üzeri iki olmuş oluyor. Buradan bakıyorsun, istersen açarsın yaparsın, istersen zaten sayılar küçük. yirmi beş bölü iki çarpı yirmi beş dersin. yirmi beşler gider, geriye bir bölü iki olarak cevabımızı elde etmiş oluruz. Dediğim gibi isterseniz sayıları çarparaktan açarsınız ya da isterseniz beş üzeri beş çarpı beşi beş üzeri iki şeklinde yazıp beş üzeri ikileri o şekilde götürebilirsiniz. Bu size kalmış bir durum arkadaşlar. Gelelim sekizinci sayfamıza. Hmm, sorularımız devam ediyormuş ve üniversitede çıkmış sorularımız varmış. Hemen bakalım nasıl yorum yapmamız lazım. Bir yaklaşalım sorumuza. Şimdi altı üzeri dört eksi iki üzeri dört diyor. Bölü beş çarpı iki üzeri dört. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? Nasıl düşüneceğiz biz bu soruyu? Şöyle düşüneceğiz bakın. altı üzeri dördü üç üzeri dört çarpı iki üzeri dört diye parçalasam. Eksi iki üzeri dört bölü beş çarpı iki üzeri dört var burada. Şimdi üç üzeri dördün ben sayı değerini biliyorum aslında değil mi? üç üzeri dört seksen bir demekti. Nereden? üç çarpı üç çarpı üçten. üç üzeri dört, üç, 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 dört tane üçten. dokuz kere dokuz seksen biri yakaladık. seksen bir çarpı iki üzeri dört eksi Ne diyeceğiz? Bir tane iki üzeri dört. Eğer önünde hiçbir sayı yoksa katsayısı bir demektir. Bölü beş çarpı iki üzeri dört var burada. O halde seksen bir taneden, bakın yeniden renklendiriyorum. seksen bir taneden hiçbir şey yoksa bir demektir. Önünde eksi varsa eksi bir oldu. Bir tanesini çıkartırsak seksen çarpı iki üzeri dört olmuş oldu. Bölü beş çarpı iki üzeri dört. Aa, ne kadar güzel, iki üzeri dörtlerim aynı geldi ve ben bunları götürdüm. sekseni de beşe böldüğüm zaman on altı cevabını bulmuş oldum. Bakın arkadaşlar, iki bin on altı L Y S'de çıkmış bir soru. Ne kadar basit değil mi? Konuyu öğrendikten, bildikten sonra iyice basitleşiyor sorular. iki bin on yedi Y G S'den bahsediyor sorumuz. Bakalım ne diyor ve ne yapabileceğiz? Şimdi beş üzeri üç var, iki üzeri dört var. beş üzeri dört var, iki üzeri üç var. Ya benim toplama çıkarma işlemini yapabilmem için ortak paranteze almam lazım. beş üzeri üç, beş üzeri dört. Kuvveti küçük olanın ortak parantezine almak her zaman işimizi kolaylaştırır arkadaşlar. Bakın şuradan beşler için beş üzeri üç parantezini alsak. Diğer ikili olanlar için de küçük olan iki üzeri üç müydü? iki üzeri üç parantezini alsak, açtım. beş üzeri üçün tamamı buradaysa beşli bir şey kalmadı ama iki üzeri dördün sadece iki üzeri üç tanesini almış oldum. O halde geriye kalan bir tane ikimiz var burada. Artı dedim, aradaki işareti taşıdım. Diğer tarafta beş üzeri dörtten sadece beş üzeri üçü aldığım için bir tane beşim geriye kalmış oldu. Ve beş üzeri üçün hepsini aldığım için gitti. Oradan da bir şey kalmadı. Bölü otuz beş dedim. beş ile ikiyi topladım. yedi geldi. Devam edelim şuraya. Aa, şurada da bir işlem görüyorum. Bakın tabanlar farklı ama kuvvetler aynı olduğu için sanki on üzeri üç yazmam işimi kolaylaştırır. beş ile ikiyi parantez için topladım. yedi yaptı. Bölü otuz beş dedik. Ne yapıyoruz? yedi ile otuz beşi sadeleştiriyoruz. Burada beş mi kaldı? Peki on üzeri üç bölü beş diye bırakabilirsiniz sorunuzu. İsterseniz de on üzeri üç demek bin, bin bölü beşten böldük. iki yüz mü kaldı cevabımız? Bunu da böyle bitirebilirsiniz. İstediğiniz gibi size kalmış. Klasik olunca size kalmış ama test olunca aranan cevabı şıklarda bulana kadar oynama yapıyoruz sorularımızda. Hadi bakalım. Bir diğer sorumuz çıkmış soru falan da değil. Gayet de güzel. Yine zorlandığınız bir soru çeşidi arkadaşlar. Çıkarma var, toplama var. Sakın buradan x'ler gider gibi bir şey istemiyorum sizden. Ne yapıyoruz? iki üzeri x çarpı iki üzeri iki diyoruz. Eksi iki üzeri x bölü iki üzeri x çarpı artı bir olduğu için yine iki üzeri bir. Aradaki işaretim artı ve iki üzeri x. Şimdi bu aşamadan sonra Devam ediyoruz. Nasıl? Ortak paranteze almam lazım diyorum. Bakın ya ortak paranteze alırsınız ya da burada dört tane iki üzeri x var. Burada bir tane iki üzeri x var. Geriye kalan üç tane iki üzeri x dersiniz. Tekrar ediyorum arkadaşlar bak. Burada dört tane iki üzeri x var. Burada bir tane iki üzeri x var. Çıkartma işlemi yap diyor. O halde üç üzeri x kalır. Ya da ortak paranteze alırsak şunu yaşayacağız. Her ikisinde de iki üzeri x var. Açtım parantezi. iki üzeri iki demek dört eksi bir kalmış oldu. Bölü. Her ikisinde de iki üzeri x var. iki üzeri x parantezini aldım, açtım. iki üzeri x'i dışarı verdim. Geriye sadece iki kaldı. Ve bir tane de oradan kaldı. Yine üç oldu. E dört eksi birden üç. iki üzeri x'ler giderse zaten ne olacak? iki üzeri x çarpı üç bölü iki üzeri x çarpı üç olmuş olacak. Bir sayının kendisine bölümünden sonuç bir gelmiş oldu arkadaşlar. Devam edelim. Üssün üssü, yani bir üslü sayıda kuvvet alınan tekrar kuvvet alınıyorsa hemen kural şuymuş. Bakın üstün üssü alınırken üsler çarpılır dedik. Hemen bir yaklaşalım görelim. Yani a üzeri n üzeri m dediğimiz sayı a üzeri n çarpı m, o da eşit olacak. İstersek dediğimiz gibi çarpımdan kaynaklı yerler değişebilir. A üzeri m üzeri n desek de aynı şeyi bulmuş olacak. Yani iki üzeri üç üzeri iki denilen şey de iki üzeri altı eşittir diyeceğim. Aynı zamanda bu ifade iki üzeri ikinin bir daha üçüncü kuvvetine de eşittir diyebileceğim. Burada sıkıntı yaşamayacağım arkadaşlar. İstediğim gibi kuvveti parçalayıp üstün üstü şeklinde yazabilirim ki benzerlik yakalayabileyim üslü sayılar içerisinde. Hmm, burada güzel bir notumuz var. Kocaman da dikkatimiz var arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken bir not. Şimdi parantez önemli demiştim negatif tabandayken. Burada bir kez daha üzerinde durmuş oluyoruz. Doğal sayılardan aldığımız kuvvet için iki n demek çift demek değil mi? Bunu hepimiz biliyoruz. Çift sayı olmuş oldu. Bir sayının, yani negatif sayının parantez dahilinde çift kuvveti dışarıya pozitif olarak çıkacak arkadaşlar. A üzeri iki n'ye eşittir dedim bu ifadeye. Peki parantez içerisinde iki n çiftse ben buna bir eklediğim zaman iki n artı bir tek sayı olmuş oluyor. O halde parantez içerisindeki bir ifadenin tek kuvveti eksili çıkacaktı değil mi? İşaretim negatif oluyordu. Dikkat edin, negatif bir sayının tek sayı kuvvetleri negatif oluyordu. Önüne demek ki eksiği dışarı çıkartıp bu şekilde de yazabilme imkanına sahipmişim diyeceğim.
Bir diğeri ise parantez en dışarıda. Bakın üçünün arasındaki farkı çok rahat ayırt edebilmeniz lazım. Burada parantez sonucun parantezidir. Eksi sonucun eksisidir. Parantez en dışarıda sadece ufak bir etmendir. Olsa da olur, olmasa da olur. Çünkü kuvvetim parantezin dışarısında değil. Parantezin içerisinde, sayının üzerinde. Aslında bu şunun gibi bir şey. Eksi üç üzeri bir gibi bir şey mesela. Eksi iki üzeri dört gibi bir şey arkadaşlar. Bu noktada dikkat ediyoruz. Bunun cevabı eksi üçtür. Bunun cevabı eksi on altıdır. Eksinin kullanıldığı yere dikkat ediyoruz. Tek de olsa kuvvetim, çift de olsa kuvvetim, buna bakmamız lazım. Dikkat etmemiz lazım. Peki, devam ediyorum. Örneklerim varmış. Örneklerimi çözelim. Güzelce bakalım. iki üzeri üç üzeri dört diyor. Yani üstün üssü olduysa ne yapmam lazım diyorum. Üstün üssü çarpılır kuralını hatırlıyorum hemen. iki üzeri on iki diyorum. dört ile üçü çarpmış oldum. Peki eksi beş üzeri üç üzeri dört. Bakın arkadaşlar, şu üstündeki dördü görmezsek eğer parantezin içerisindeki ifadenin işareti eksi yüz yirmi beş diye de görebilirsiniz. Negatif olduğu için. Bakmam gereken taban negatifse kuvvet çift olmuş oldu. Tek mi çift mi diye bakıyordum ya, taban negatifse kuvveti kontrol ediyorum. Kuvvet çift olduğu için bu üslü ifadenin sonucunun pozitif olacağını öğreniyorum. Şimdi üstün üstünü çarpabilirim. beş üzeri on iki olmuş oldu. Yine dört kere üçten. Devam ettim bir sonraki örneğime. üç üzeri iki üzeri üç. Pozitif olduğu için sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. üç üzeri iki kere üçten altı olacak. Yine aynı ifade var. Dikkat. En içerideki parantez taban negatif. Kuvvet tek olduğu için işaretim tek olacak. Tek işaretim negatif olacak. İşaretim negatifse kuvvetimin tek mi çift mi olduğuna bakıyorum. En dışarıdaki kuvvetim çift oldu. O halde sonucum pozitif olacak. Eksi bir üzeri yani bir gelecek. birin kaçıncı kuvveti? on sekizinci kuvvetinden sonuç artı bir. Bakın şöyle yazmış olalım bunu. Şu şekilde bir e, çeşitlendirmiş olalım. Farklı bir renkle yazalım onu da. Gözümüzün önünde bulunsun bu da bir örnek olarak. Eksi bir üzeri üç. Köşeli parantezin içerisini yapalım ilk önce. Eksi birin üçüncü kuvveti. Negatif tabanın tek kuvveti cevap eksi bir gelecekti. E bir de bunun altıncı kuvveti var. O halde eksi birin çift. E yine taban negatif ve bunun çift kuvveti var. Ne olacak? Eksi birin çift kuvveti artı birin üzeri altı olmuş olacak. O da zaten bire eşittir diyeceğiz. Şimdi devam ediyorum. Sorularım var arkadaşlar.
Bakalım nasıl sorularmış bunlar. sekiz üzeri üç üzeri eksi iki diyor. Hemen ne yapıyorum? sekiz üzeri üstün üstünü çarptım. Negatif olması hiç etki etmez. Sadece amaç çarpmak. üç, sekiz üzeri üç kere eksi ikiden eksi altı yapmış oldu. Bakıyorum buradaki içerideki işaretim eksi ve kuvvetim tek sayı olduğu için sonucum negatif olacak. O halde eksi on altı üzeri ne diyeceğim? üç kere ikiden altı diyeceğim. İster böyle bırakırım, istersem parçalayıp aynı şeyi yakalarım. Şöyle yapabilirsiniz. sekiz üzeri eksi altı çarpı eksi sekiz üzeri altı çarpı ne diyeceğiz? iki üzeri altıyı kullanacağız. sekiz üzeri altı eksi sekiz üzeri altı. E, ne yapıyoruz? Tabanlar eşitse üstler toplanırdan sekiz üzeri sıfır çarpı eksiyi unutmayacağız arkadaşlar. iki üzeri altı. O halde sekiz her sayının sıfırıncı kuvveti bire eşitti. Eksi iki üzeri altı olmuş oldu. Aslında burada çok da uzatmanın anlamı yok. Direkt olarak eksi iki üzeri altıya eşit geldi. Bakın karşılaşabileceğiniz bir tip daha sorularda önemli bir soru tipidir arkadaşlar. Çok sık karşınıza çıkar. O da şudur. Renklendirelim. on altı üzeri iki çarpı beş üzeri yirmi beş üzeri üç sayısı kaç basamaklıdır? Burada ihtiyacımız olan beş ve iki çarpanıdır. Oluşturmamız gereken şey beş ve iki tabanında yazmaktır sayıları. Olmuyorsa da bir şekilde üstün üstüne devreye sokacağız. Ama çarpmayı kullanarak parçalayacağız ama biz bunu oluşturacağız arkadaşlar. Ben burada on altının ikinin dördüncü kuvveti olduğunu biliyorum. E bir de bunun ikisi varmış. Çarpı yirmi beş dediğim şey de beşin ikinci kuvvetidir. Bir de üstünde üç varmış. Bakın üstün üstü şeklinde çok güzel yazabildim. Sonraki adımım ne oldu? iki üzeri burası sekiz çarpı beş üzeri altı oldu. Haydi beş ve iki çarpanını oluşturdum ama sonrasında ben bunları nasıl, bunu oluşturduktan sonra tabanda on yapmaya çalışıyorum. E ben bunu nasıl ona tamamlayacağım? Yine parçalıyorum arkadaşlar. Kuvvetler aynı olsun ki ben tabanları çarpabileyim. O halde iki üzeri iki çarpı iki üzeri altı çarpı beş üzeri altı diyorum. Buradan da dört çarpı tabanlar farklı ama kuvvetler eşit olduğu için on üzeri altı. Sonuç olarak da bana ne gelmiş oldu? dört çarpı on üzeri, yani dört yanında on üzeri altı demek, birin yanında altı sıfır demek, yanında altı tane sıfır mı oldu? Yazalım yazmışken dört, beş, altı tane kaldı. Kaç basamaklı olmuş oldu sayımız? altı tane sıfır. E bir de yanındaki sayı yedi basamaklı olmuş oldu. Umarım anlaşılmıştır. Hızlıca devam ediyorum.
Negatif üs diyor arkadaşlar. Kuvvetlerde, üslü sayılarda negatif üs ne anlam belirtiyor bende? İki tane şekilde inceleyeceğiz aslında onu da. Şöyle bir tanesi a üzeri eksi n şeklinde gördüğünüz, yani sayı üzeri eksi bir, sayı üzeri eksi üç gibi gördüğünüz zaman hemen o ifadeyi ne yapıyorsunuz? Bir bölülü şeklinde yazıyorsunuz. Aslında ben bunlara takla attırmak diyorum, değil mi? Takla attır. Takla attırıyoruz. Yani yapılan işlem pay ve paydasının yerini değiştirmek aslında. Hemen bir bölü a üzeri n. Hocam ben bunu bu şekilde değil de bir bölü a üzeri n yazmak istiyorum. Sen bilirsin evladım, nasıl yazmak istersen o şekilde yazabilirsin. Aynı şekilde sayımız a dediğimiz sayı, hani üslü sayılarda reel sayılardan geliyor diyor tabanımız. E, a dediğimiz taban burada a bölü b şeklindeyse, yani kesirli sayı şeklindeyse, e, takla attır diye boşuna demedim ben sana. A bölü B ise o kuvvetin negatifliğini götür arkadaşım. Ama o negatiflik ne yapacak? Kesri takla attıracak. A bölü B iken B bölü A'ya dönüşecek. Ama kuvvet negatiflik yok olmuş olacak, pozitif hale gelecek. Hocam ben bunu bu şekilde değil de B üzeri N bölü A üzeri N şeklinde yazmak istiyorum. İşte bu da tamamen sana kalmış bir durum olmuş oldu. Hemen örneklerimizde inceleyelim bakalım neler yapıyormuşuz. iki üzeri eksi üç diyor arkadaşlar. Şimdi iki üzeri eksi üç demek hemen iki üzeri olduğuna göre bir bölü iki üzeri üç yapmam lazım. Yani aslında bir bölü sekiz diyorum. Eksi beş üzeri eksi iki hiç fark etmez. bir bölü eksi beş üzeri iki demiş olacağım. üç üzeri eksi üç. bir bölü eksi üç üzeri üç demiş olacağız. Peki bir yedi üzeri eksi bir. bir bölü yedi üzeri bir gelecek. Sonra bir bölü beş üzeri eksi iki. Hocam kesirli ifade geldi. Ben hemen ilk önce takla attırayım. Yani oradan beş bölü bir gelsin. Eksiyi de yok edeyim, üstüne iki gelsin. beş bölü bir de zaten beş demek. Bu da beş üzeri iki demek hocam. Çok güzel. Sonra dört bölü yirmi bir üzeri eksi bir. Kuvvet bir olduğu için zaten sonuç aynı olacak. Ama bunda da yirmi bir bölü dört üzeri bir diyorsun. E biri yazmasak da olur. Çünkü her sayının birinci kuvveti neydi? Kendisine eşitti. O halde sıkıntı yaşamayacağız. Devam ediyorum bir sonraki sayfaya. Ha, çok güzel örnekler. Bunlar da aslında size ödevlendirme de yapmak istiyorum ama nasıl yapalım beraber çözelim. bir bölü üç artı bir bölü üç üzeri iki artı bir bölü üç üzeri üç diyeceğiz arkadaşlar. Yani bir bölü üç artı bir bölü dokuz artı bir bölü yirmi yedi. İhtiyacım olan burada paydaların eşit olması ki eşit olsun ki ben bu işlemi yapabileyim. O halde paydalarımı nasıl eşitliyorum? bir bölü üçü kaçla çarpmam lazım? dokuzla çarpmam lazım. dokuzu üç ile çarpmam lazım. Burası zaten yirmi yedi. dokuz artı üç artı bir bölü yirmi yediden cevabım on üç bölü yirmi yedi gelmiş olacak. Bir sonraki soruda devam ettim. dört çarpı iki üzeri eksi bir, sekiz çarpı iki üzeri eksi iki, on altı çarpı iki üzeri eksi üç dedim. Ne yapalım? dört çarpı bir bölü iki demek artı sekiz çarpı bir bölü iki üzeri iki, dört demek yani, değil mi? on altı çarpı bir bölü, şurayı silelim güzel olsun, bir bölü iki üzeri üç demek. E burası zaten, şimdi hemen şununla oynama yapalım. dört bölü ikiden iki gelecek artı sekiz bölü dört demek değil miydi şu? sekiz bölü dörtten iki, on altı bölü sekiz demekti iki üzeri üç, on altı bölü sekizden bu da iki gelecek. iki artı iki artı ikiden iki, dört, altıyı bulmuş olacağız. Güzel. Sonra ne geldi? dört üzeri bir bölü iki. Ya hocam bunlar her zaman benim için hani bana verilen sorularda kuvvetim pozitif tam sayı olacaktı ya da negatif olabiliyordu. Negatif kuvvetse eğer. E bunlar kesirli, hiç problem değil arkadaşlar. Bakın iki üzeri iki şeklinde yazabiliyorum ben dördü. Hemen üzerine bir bölü ikiyi eklediğim zaman üstün üstünü çarpınca geriye sadece bir kalacak. Aynı şekilde eksi sekizi de eksi iki üzeri üç. E bir de bunun üzerinde bir bölü üç varmış. Bakın üçler de çarpılınca geriye sadece bir kalacak. Nerede? Kuvvette. Bölü iki üzeri eksi bir demek bir bölü iki demek değil miydi? Aynen öyle. Şimdi dediğim gibi üstün üstünü çarpınca buradan sadece iki üzeri bir artı üstün üstünü çarpınca sadece eksi iki üzeri bir eksi bir gelecek. Bölü bir bölü iki diyoruz. iki üzeri bir demek artı iki demek. Eksi iki üzeri bir demek eksi iki demek. E bir de bundan eksi bir çıkıyorsa artı iki eksi iki birbirini götürecek. O halde eksi bir bölü bir bölü iki kalmış oluyor. Bu da eksi bir çarpı iki bölü birden cevabımız eksi iki olmuş oluyor arkadaşlar. Devam ettim. Artık son sayfam ve son iki sorumdan bahsediyoruz. Sıralama girerse işin içerisinde nasıl işlem yapmam gerekiyor? Hemen bunu bahsetmem lazım.
Bunu da yapmadan geçmeyelim. Sonra da dersimizi bitiririz. Peki sıralamada aradığım şartlar şunlar. Ya tabanlarım eşit olacak, kuvvetlerimin büyüklüğüne küçüklüğüne göre ayarlayacağım. Ya da kuvvetlerimi eşit şarta haline getirmem lazım ki tabanlarımın olayına göre devam edeceğim. Peki birinci soruda olduğuna göre diyor A B C'nin sıralanışına bakmamız gerekiyor. Ne yapıyormuşuz? Bakın taban üç, taban üç, taban üç. O halde üç üzeri on değil midir A sayımız? B sayımız ne oldu? üç üzeri, he, kuvvette parantezlik. Bakın buna dikkat etmemiz lazım. Parantez üstün üstü değil burası. Sadece kuvvette parantez. Yani üç üzeri on altı oldu ve C sayımız da üç üzeri üç. İşte burası üssün üssü olmuş oldu. Yani o halde ne olacak? Üssün üssü ise üç üzeri dokuz olmuş olacak. Şimdi baktığımız zaman büyükten küçüğe ya da küçükten büyüğe dememiş. O halde ben kendimi sıralayalım. Büyükten küçüğe yapmış olalım. Büyükten küçüğe sıralarsak kuvveti büyük olan büyük, küçük olan küçük olacaktır. Yani üç üzeri on altı en büyük, yani B midir büyük olan? Sonra üç üzeri on yani A geldi ve en son C olarak üç üzeri dokuz dedik ve C dedik. O da en küçük olarak gelmiş oldu. Peki bir sonraki soruya baktığımızda son soru arkadaşlar, yorulduğunuzu anlar gibiyim. Bakıyoruz, olduğuna göre A B C'nin küçükten büyüğe sıralanışı. Bu sefer küçükten büyüğe yapacağız ama hocam hepsinin tabanları farklı. iki, üç, beş. Ben bunları nasıl ortak noktada buluşturacağım? Dedim ki ya tabanları ortak yapacağım ya da kuvvetleri ortak yapacağım. Dikkat et, hepsinin kuvvetini ortak yaparsam nasıl yakalamam lazım? A sayımız aslında bizim için nedir? iki üzeri A sayımız iki üzeri dört üzeri ondur. B sayımız üç üzeri üç üzeri ondur ve C sayımız beş üzeri iki üzeri ondur. Buna bakarak on altı üzeri on oldu. yirmi yedi, şunu güzel yazalım. yirmi yedi üzeri on oldu ve yirmi beş üzeri on oldu. Kuvvetler eşitlendikten sonra tabanı büyük olan büyüktür, küçük olan küçüktür. Küçükten büyüğe dediğine göre A küçüktür çünkü taban on altı. Sonra yirmi beş var, C o da küçüktür. B'den yirmi yedi diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi konumuzu bitirmiş oluyoruz ve bir sonraki dersimizde üslü ifadelerin temeliyle, yani toplama çıkarma dört işlem olsun, bunlarla beraber soru çözümü yapacağız. Kendinize iyi bakın.